Hiç bu geceki kadar yalnız hissetmemiştim.
Anlat o zaman.
Geldi o gün. Herhalde. Yani en az. Senden beklemeni isteyemem.
Bir an önce o adam buraya gel.
Yıkıldı. Yuvam su alıyor gibi. Şurada bir şey koptu sanki.
Bu düzen böyle devam edemez.
Çektikleri acıları görürken böyle ölmüş taklidi yapmak ölmekten daha zor.
Peş peşe şokların yaşandığı Veliaht dizisinde olaylar karıştı. Timur Vezir'in her şeyi sakladığını ve onun hakkında bildiği gerçekler ise büyük şokları beraberinde getirecek. İlkin Zafer Zülfikar Ağa'nın oğlu değil. Bu gerçek Zülfikar Ağa tarafından öğrenildiği zaman Timur olayı farklılaşacak. Bu da Timur'un gerçek oğlu olarak kalmasa da bu şekilde devam etme mecburiyeti bırakacak. Yahya Kaptan'ın babasının ölümüyle ilgili olay ise vezirin altından çıkması büyük bir şok yaratacak. Bu süreçte Derya ve Yahya Kaptan'ın bu şekilde birbirlerini kıskandırması da ikilinin birbirine duyduğu büyük bir aşkın. Ve bu da bir yerden sonra patlaklık verecek. Reyyan ise her şeyini Timur'a bu şekilde bağlı tutarken ikilinin birbirine bu şekilde bağlı kalması ardından felaketleri getirirken Timur'un ailesinde öğrenmesi de apayrı olacak. Şimdi büyük heyecana devam eden dizimiz hiçbir zaman final olmasın diyorsanız video beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.